Merhabalar, bu videomuzda sizlere marka ikinci el çantalar nasıl alınır internetten ondan bahsedeceğim. İlk çantamız, teşekkürler Recep Bey. İlk çantamız Chanel'in Klasik Flap'i. E, bu çanta çok tercih edilen bir çanta. E, yeni sezonlara ait bir çanta ama ikinci el. E, çantaların ilk önce nesine dikkat edeceksiniz? İnternette fotoğraflarını incelerken öncelikle bu altındaki e, alana bir bakın. Köşelere muhakkak bakın. En çok yıpranan kısımları bu köşeler oluyor. Dolayısıyla, dolayısıyla iyice inceleyin. Bir sürü fotoğraf koyuyoruz. Biz özellikle dikkat ediyoruz koymaya. Ama e, koymayanlar oluyor. O zaman ne yapacaksınız? Ya showroom'a gelip öyle ürünü inceleyeceksiniz ya da bir şekilde ürünü e, satın alacaksınız. Daha sonra beğenmezseniz iade edeceksiniz. İçine, iç fotoğraflarına muhakkak dikkat edin. Çok hışırtı oldu değil mi? Önemli değil. Çünkü biz bunun içini birazcık güzel görünsün diye kağıtla doldurduk. Markasına e, dikkat edin. Orijinal olarak markası şu şekilde var mı? E, koduna dikkat edin. Muhakkak koduna bakın. E, onun da fotoğrafları, ürün fotoğraflarında yer oluyor, alıyor olması lazım muhakkak. E, bir çantanın orijinalliğini anlamak için ne yapmak gerekiyor? E, demin dediğim gibi muhakkak markasının olup olmadığına bakın ve seri numarasının olmadı, olup olmadığına bakın ama e, çok fazla görüyoruz internet sitelerinde, özellikle marka ikinci el çantalarda orijinallik konusu bir muamma olarak yansıyor. E şöyle ki aslında e, bunu yapmaları gerekiyor. Biz de mesela bir çeşit eksper var ve o eksperler bize gelen ürünleri inceliyorlar. Daha sonra onun orijinalliğine bakıyorlar, kalitesini kontrol ediyorlar ve orijinal olup olmadığını anladıktan sonra eğer orijinalse siteye fotoğraflarını koyup yayınlıyoruz. Dolayısıyla siz de bundan emin olun, ürünün orijinal olup olmadığı çok çok önemli. İkinci çantamıza geçelim. İkinci çantamız Jimmy Choo marka bir çanta. Bu şekilde açılıyor. Şöyle göstereceğim. Şu şekilde açılıyor. Yine fermuarlı bir çanta. Ve yine içinde markası mevcut. Buradan orijinalliğini anlayabiliriz. Kullanılan derisi de çok önemli. Kullanılan deride de marka orijinalliği çok fazla göze çarpar. Yine zincir saplı böyle detayları deri olan ve kat kat olan bir çanta bu. Yine ikinci el ve yeni sezonlara ait.
Bu Burberry çanta. Rugan çantalarda dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi yine dediğim gibi köşelerinin az aşınmış olması gerekiyor. Bu Burberry'nin Ekose çantası. Çok e, alışılagelmiş bir modeli Burberry'nin, biliyorsunuz siz bu modelini. E, içinde de yine Burberry'nin logosu ve markası mevcut. Diğer çantamız Dior, Christian Dior'un bir çantası. Yine bu da kapitone dikiş detaylı bir çanta. Yine günlük kullanımlarda gayet rahat kullanılabilecek zincir detayları olan bir çanta. Diğer çok kullanılan, çok tercih edilen ikinci el markalardan bir tanesi olan Louis Vuitton'un Louis modeli. Bu da böyle bir çanta. Yine kendi kemeri var ama böyle fermuarla açılıyor. Daha çok bavulla benzeyen bir çanta. Monogram çanta bu. Louis Vuitton'un çok tercih edilen modellerinden biri monogram modeli. Bu modelde de kendisini gördük. Yine monogram bir modelle karşı karşıyayız. Gucci'nin modeli bu bu sefer. Kanvas detayları var. Burası kanvas ama monogram baskı var üzerinde. Yine kemer detayı ve e, fermuar detayı bu şekilde. Diğer çantamız ise Prada'nın bir çantası. Çok daha basic bir çanta bu. Bordo renkte. O da içinde cırt cırtla açılıyor. Ve logosu, markası şu şekilde içinde yer alıyor. Çantalarımız bu kadardı. İkinci el çantalarda dediğim gibi en önemli özellik orijinalite. Orijinalliğinden emin olduğunuz çantayı güvenle alabilirsiniz. Ama bunun için tabii ki bir bilen lazım. Dolayısıyla emin olduğunuz sitelerden, size güven veren sitelerden alışveriş etmeye özen gösteriniz. Eğer sizin de bu yorumla ilgili, bu alsın. Siz... <laughs> Eğer sizin de bu video ile ilgili yorumlarınız, sorularınız ya da önerileriniz varsa videonun alt kısmına yazabilirsiniz ve lütfen abone olmayı unutmayın.